Gel seninle mazimize dönelim. Bakalım o eski hale Çiftliğim. Gidenlere hep beraber yanalım. Soralım nerede o ahali Çiftliğim? Çok değil, çok değil bundan yirmi yıl önce nüfusumuz üç bini bulurdu anca. O günlere dönüp dönüp bakınca gözyaşlarım gider sele Çiftliğim. Komşu komşunun yardımına koşardı. İmece olunca bütün halk coşardı. Bir tandırda köyün ekmeği pişerdi. Dolar taşardı hasır sele Çiftliğim. İskemlinin altına girerdik beş kişi. Böyle çıkarırdık koca bir kışı. Cinliklerde otururdu köyde er kişi. Yoktu ne kilim ne de halı Çiftliğim. Aklıma geldi bakınca demir kaşığa. Çömçeyle yarmaşı verirdi abam uşağa. Biyamın parasını sakladığı kuşağa uzanmazdı bir türlü eli Çiftliğim. Bir kehliden yemek yerdi dördümüz. Kazak, sako, palto bilmez idi sırtımız. Birlikte olurdu sevincimiz derdimiz. Soldurduk ahlak denen gülü Çiftliğim. Bostan beklerdik sürek yarışımız vardı. Yollar bitmez bir türlü uzar uzardı. Bir cıngıl kopartsam anam kızardı. Kıt geçindik bulamadık bolu Çiftliğim. Trömer'den korkardık varamazdık camiye. Ağzımızı açamazdık hocaların Samiye. Tebelleş olurduk Gebeşin efendiye. Dar sokak hatıralarla dolu Çiftliğim. Damlarda oynardık yisir galesi, olurdu her grubun bir ebesi. Mözik, çelik, hot oynardı kimisi. Fenere bulamazdık pili Çiftliğim. Serpeneklere doldururduk fışkıyı, her evde bulamazdık büyük bıçkıyı. Tanıyan bilen olmaz iken içkiyi, tekelci olmuş İriza, Firzi, Veli Çiftliğim. Kazanlarla bekmezimiz kaynardı. Konu komşu yer içer herkes doyardı. Üzüm çuvalını çiğner hemi de oynardı. Gelirdi düzencikli sali Çiftliğim. Bir mut buğday unluk için yeterdi. Tarladaki ırgatlara azık giderdi. Sulama suyu için kavga ederdi. İrbiyam döndü, Hacca, Ali Çiftliğim.
Yüzük oyunu oynardık güva başında, mantı bulunurdu mutlaka düğün aşında. Maniler söylenirdi dibek taşında. Bir möttü söylerdi, bir de gülü Çiftliğim. Heyon beşli türküsü yakışırdı dillere, çeşit çeşit kına sürülürdü ellere. Evlenmek ayıp sayılırdı taze dullara. Diyaşmış kızların yapığı şalı Çiftliğim. Isınırdık kerme, saçma, tezek odunla, on yaşına kadar gezerdik tırıl donla. Çayı bilmezdik, doyardık baldırcanla. Bilmezdik market, poşet, file Çiftliğim. İsim konurdu döllere, Anşe, Fadime, İmine, Mehmet, Mustafa, Halliye denilirdi kimine. Anamın hisli ocağına diyorlar ki şömine. İşte havadisler böyle, böyle Çiftliğim. Kadınlar erkeklerin önünden geçmezdi. Cenazelerde radyo bile açmazdı. Büyük yumuş buyurunca küçük kaçmazdı. Kalmamış saygının bir teli Çiftliğim. Naylon ayakkabıyla buz kayardık kalada. Var idik mahalle arası her kavgada, belada. Kenef, ayak yolu, haliye dediğimiz helada. Çekerdik delikten külü Çiftliğim. Çemlikte bağ bozumu yola düşerdik. Dağda, bayırda kengel sakız eşerdik. Bişirik atmadan çalı çıpkı döşerdik. Bulamadım o kürekleri bili Çiftliğim. Patatesi bilmezdik, kumpürümüz vardı. Salça yerine anam kırmızı yağ yapardı. Eyişini alan nerede tandır yansa kopardı. Üzmezdi komşuyu komşunun dili Çiftliğim. Televizyon yok. Radyoydu tek eğlencemiz. Gaz lambasının altında geçerdi gecemiz. Löküsünen halı dokurdu kızlarımız, bacımız. Doğrulmazdı fukaranın beli Çiftliğim. Eskar cigarasıydı emmimin içtiği. Tönge sarıp bacağına arpaydı biçtiği. Sıkça görülürdü kızların kaçtığı. Barışılır, öpülürdü babanın eli Çiftliğim. Kavsiydin Mehmet'e tükana giderdik. Adanalı'ya arpayla borç öderdik. on sekiz yaşına kadar inek güderdik. Elimizde kırılmaz bir çalı Çiftliğim.
Bardak ne demek? Maşrabaydı su kabı. Ayaklarımız görmezdi iskarpin ayakkabı. Vardı elbet herkesin bir lakabı. Kintik, albay, katip, pala Çiftliğim. Gezerdik Kersin, Keremli, Palanlı dere, usanırdık inekleri bekçiye vire vire. Yolunan hıyarları kim sora, kim göre. Nasıl öderiz bu vebali Çiftliğim? Delapdinin bükünde çimer dururdum. Yolmak için bostan kelek arardım. Mısır püskülünden tütün sarardım. Çekmekle bitmezdi çile Çiftliğim. Kumpınarın suyunu kana kana içerdim. Patosun altından yılar kaçardım. Düvenin üstünde kendimden geçerdim. Yabalar elde beklerdik geli Çiftliğim. Eksilmezdi evlerden sevinç, neşe. Kardeş gibiydi komşumuz eşe. İki evlek tarla kardeşi kardeşe, düşürdü dünya malı Çiftliğim. Dilimizden düşmezdi mektebin bacaları. El üstün, el üstünde tutardık köylü, muallimleri, hocaları. Dualarla uğurlası, uğurlardık asker uşağını, hacıları. Beklerdik bir ay Hicaz yolu Çiftliğim. Arabaşı dönderirdik zemheride. Hasideyle cacıran bekler idi geride. Hani çalkamamız, boğmacımız nerede? Unuttuk çamanı bile Çiftliğim. Gül gibi geçinirdi elti görümce. Ayağa kalkılırdı bir büyüğü görünce. On ölçek tarlayı öküzünen sürünce, çalardı midelerin zili Çiftliğim. Almancımız çoğaldı, tanıdık Avrupa'yı. Gidince huy değiştirdi İsmail dayı. Föteri giyince unuttun akrabayı. Oldu sonradan görmüşün dölü Çiftliğim. Hani Çiğbe girbiyem? Hani Seyit Kahya? Çağırsam duyar mı Tohtur Yahya? Vereseci olurdu komşu komşuya. Geçerdik komşuyla çölü Çiftliğim. Ne örüyorsun gadasını aldım derdi dili. Daha da yangındı birbirine obası, ili. Kıraç tarla az verir kıymetliydi sulu. Asfalt olmuş sulu derenin yolu Çiftliğim.
Kaynata yatmadan gelin yatamazdı. Uşağının elinden dahi tutamazdı. Başından yapığını çıkarıp atamazdı. İşlerdi yazmasına pulu Çiftliğim. Bir çinik buğdayla kopardık dükkana, yedikçe sucuğu sarılırdık ayrana. Gül gibi geçinirdi gelin kaynana. Göremedim o eski hali Çiftliğim. Okuyuntu dağıtırdı Şevket'in Anşe bacı, savrumlu elek için sıra verirdi kelacı. Bulunurdu her yaraya bir koca karı ilacı, basardık yaranın üstüne külü Çiftliğim. İnsanlar üç kuruşa reylerini satmazdı. Kocasının partisinden başka yere atmazdı. Erkekler avratların sözünü tutmazdı. Kılıbıklık artık tescilli Çiftliğim. Rahmetlik oldu. Bir Ali hocamız vardı. Kur'an kursu için çalışır, çabalardı. Geçim kaynağımız tarım, sığır, davardı. Geçiyor günler pazartesi, salı Çiftliğim. Hedikler kaynardı pınar başında. Beşi bir yerdeler kızların döşünde. İster rüyanda gör, ister düşünde. Teyzeye diyorlar hala Çiftliğim. Mart sonu geldi mi dikme dikerdik. April ayı gelince apkın çekerdik. Yağmur yağınca gider öze bakardık. Seyrederdik konu komşu seli Çiftliğim. Acer asbabı sadece bayramda giyerdik. Bir keteyle bir günlüğüne doyardık. Lastiklerimizi pacenin isiyle boyardık. Kaldırmışlar asbap depilen salı Çiftliğim. Ne tez unutuldu Sipali'nin sabire. Çaman ekmek dağıtırdı habire. Gelini aynı nire, dölleri nire. Nerede havısların gülü Çiftliğim? Ankara'dan İstanbul'dan gelse birisi, başına toplanırdı mahallenin hepsi. Şemşiyamer, çiyardek, kayısı ikram ederdi kimisi. Düşmezdi yere cuvaranın külü Çiftliğim. Abam gelin bacım ılıcak çalardı. Babam Kayseri'den şehir ekmeği alırdı. Mevlitlerde cebimiz paşa şekeri dolardı. Gül suyu dökmeye uzanırdı kolu Çiftliğim.
Bisiklete derdik velespit cin arabası, dedemin mekanıydı imamların odası. Pakla ayıtlardı uşak devşek abası, tıngırın içinde çimdirirdi dölü Çiftliğim. Diş doktorumuzdu çarşıların Ali, kanıttırarak çekerdi avurdu eli. Takardı dişimize paslı teli, tutmazdı kelpeten bile Çiftliğim. Mantarlık, göller, bayır bağları gezdim. Şavlak, Karaman Köprüsü'nde kese gezdim. Eşek yatıranda Daşoluk'ta türkü yazdım. Yeni bir mahalle olmuş Palas yolu Çiftliğim. Sınıkçımızdı güllülerin İrbiyam emmi. Kaç defa kolumu sardı bilmem mi? Anlatacak daha çok şey var desem mi? Unutuldu camız, bödük, culuk, çağla Çiftliğim. Kadınlar erkeklerle aynı sofraya oturmazdı. Büyük gelmeyince küçük kaşık batırmazdı. Emzirmek için kucağına bile yatırmazdı. Uğrun uğrun emzirirdi dölü Çiftliğim. Tarlada kalsa Hüseyin emmin ekini, Reşit dayım koşar gelir öküzün tekini. Komşuydu komşuya akrabadan da yakını. Aşardık birlikte her engeli Çiftliğim. Kayısılar serilirdi damlara, avluya, pişkir derlerdi bizde havluya. İsim verilirdi kölendeki kuzuya. Büvelek tutardı yazıda malı Çiftliğim. Parti pırtı şimdilerde avratlara kalmış. Hatta bazı kadınlar bu alandan nam salmış. Duydun mu? Beş bin lira vermiş, reyleri çalmış. Un, kepek, dalgara dağıtmış Ali Çiftliğim. Soykası dağıtılırdı ölünün ardından. Köy yıkılırdı avratların adından. Ağıt yakmayan sayılmazdı kadından. İşkenceyle kıvranırdı ölü Çiftliğim. Korali'nin dokuz kızı üç oğlundan, hadi gösterin var mı geriye kalan? Nerede kamerananın başına toplanan? Ömürleri birbirine ula Çiftliğim.
Bir buçuk saatte Kayseri'ye giderdik. Otobusa iki buçuk lira öderdik. Sivas Caddesi'nde yoğurt süt satardık. Montofonların yoğurdu sulu Çiftliğim. Az mı yumurta çaldık pineden, ninniler dinlerdik Hatice nineden. Bütün horanta yemek yerdik siniden. Kalmamış bir örfümüz zollu Çiftliğim. Düğünlerde bir hafta halay olurdu. Evlenmek sanki daha kolay olurdu. Atların pallaması büyük olay olurdu. Demirci Müzeyfer çakardı nalı Çiftliğim. Vay bismillah. Bu ne şiyaliş böyle? Satten mi diyorsun, mahsus mu? Kandırıkçı söyle. Pancar sulamaya gitti kureyle habeyle. Kelekleri toplamış sultanların veli Çiftliğim. Ali Kiya'nın Hacı Osman anlatırdı. Çanakkale'den, Yemen'den dinletirdi. Hassidin kıyak gazeliyle inletirdi. Var mı onları tanıyan bir bala Çiftliğim? Pehlivandı gamacı, sırtı yere gelmezdi. Tuş etmediği rakibini rakip bilmezdi. Hacıların hocanın yüzü gülmezdi. Unuttuk kilimi, savanı, çulu Çiftliğim. Nerede o insanlar? Nereye gitti o saygı? Nerede Allah korkusu? Hani kulda o kaygı? Ölmüş insanda vefa denen duygu. Yok mu vefakar bir Allah'ın kulu Çiftliğim? Yanarıya tutulasıca, gözünün ışığı sönesice, töremeyesice, sürüm sürüm sürünesice. Sıralanırdı intizarlar bilmem daha nice. Pişman olurdu bedduadan dili Çiftliğim. Soruyorum saygı azaldı diyorlar. Ağzımızın tadı bozuldu diyorlar. Eskiden komşuluk güzeldi diyorlar. İki lafta senet hele Çiftliğim. Saydıklarım yarımın yarısı eder. Bitmez sandığın mal da ömürde biter. Verdiği fitreler insanla gider. Kalır geride kızı, oğlu, mülkü Çiftliğim.